Merhaba magazin severler. Bugün 26 Haziran Cumartesi. Bugün sınava giren ve yarın da sınava girecek olan tüm gençlerimize başarılar diliyoruz. İnşallah hedeflerine, hayallerine bir an önce ulaşırlar ve istedikleri yerlerde olurlar. Sizlere bu videomuzda dünün yani 25 Haziran Cuma gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin geniş detaylarını her zaman olduğu gibi biliyorsunuz magazinkolik.com sitemize girerek takip edebilirsiniz detaylarıyla. Sözü fazla uzatmadan ben hemen haberlerimize geçmek istiyorum. Bu arada Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve YouTube için de video çekmekteyiz. Bu videolara daha sonra bahsettiğim haberleri montajlayıp tekrar Facebook'ta bunları da yayınlayacağız. Tabii Instagram ve YouTube'da da. Bu arada bizi Facebook'ta takip etmeyi, Instagram'da da takip etmeyi ve YouTube'da da abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet, sözü fazla uzatmayalım dedik. Haberlere geçelim. Dünün en çok okunan haberi üzücü bir haberdi. Alişan'ın kardeşi, aynı zamanda menajeri, benim de çok sevdiğim Selçuk Tektaş ne yazık ki yoğun bakım durumu ciddileşerek sürüyor. Entübe edilmişti. Bunun haberini sizlere vermiştik. Alişan açık açık herkesten dua bekliyor. Allah gençliğinin, karısının, ailesinin yanında olsun ve Selçuk kardeşim bir an önce inşallah ayağa kalksın. Efendim, en çok okunan ikinci haberi Bergüzar Korel'den geldi. Üçüncü çocuğuna hamile biliyorsunuz. Bu halde bikinisiyle poz verdi. Haberimizde detaylarını okuyabilirsiniz. Televizyon için bir haberimiz var. Önemli bir haber tabii. Selçuk, Sibel Can ve Hüsnü Şenlendirici ve Hakan Altun'un programı Hakan Altun hastalanmasından sonra başarısız olunca bu sefer hemen yerine iki dev sanatçı Diva, Bülent Ersoy ve Mustafa Keser'le anlaştı kanal ve onlar bir müzik programına başlıyorlar. Bence tadından yenmeyecek bir program olacak. Ben de sizler kadar en azından merak ediyorum izlemek için.
Efendim dün ateş olmayan yerden duman çıkmaz başlığı bir haber verdik. Merve Dizdar biliyorsunuz eşinden ayrılmıştı ve dedikodular rol arkadaşı, dizideki Masumlar Apartmanı'ndaki rol arkadaşı Uğur Uzunel'le beraber olduğunu kulaklarımıza fısıldıyordu. İşte dedi ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Dün Uğur Uzunel bir paylaşım yaptı. Merve Dizdar'ın doğum gününü kutladı ve ölene kadar hayatta ol gibisinden bir laf etti. Tabii bu haberimizde detaylarıyla mevcut. Heidi Klum 47 yaşında, evli, çocukları var. Kocasıyla birlikte tatil yapıyor ve kocasının önünde müthiş fotoğraflar çektirmiş. Üstsüz, üstlü, üstsüz her türlü fotoğraf çektirmiş. Bunu fotogaleri olarak sizlere sunuyoruz. Haberimizi de okuyabilirsiniz. Efendim Ali Sunal ve Nazlı Sunal biliyorsunuz bebek bekliyorlar. 7 aylık hamile Nazlı Sunal ve o şekilde tatil yaparken görüntülendiler. İnşallah bir an önce bebeklerini ellerine alıp ona kavuşurlar diyelim. Editörün seçtiği haber tabii ki dün en çok konuşulan konu Türkiye'de Survivor'dı. Survivor'ın şampiyonu 2021 güreşçi İsmail Balaban oldu biliyorsunuz. Bununla ilgili geniş detayı haberimizde okuyabilirsiniz efendim. <laughs> Dün çok ilginç bir olay oldu. Yiğit Markus Aral biliyorsunuz Sevval Şahin eski sevgilisi. O da bir Survivor eski yarışmacısı. Sevval Şahin'in yeni sevgilisi Kerem Kamışlı ile birlikte Boğaz kenarında bir restoranda yemek yediğini öğreniyor ve atlayıp oraya gidiyor. Önce masaya oturuyor. Masada bir selfie çekiyor. Ondan sonra da Kerem Kamışlı'yı sandalyesiyle <laughs> beraber denize atıyor. Evet, bu ilginç bir haber tabii. Yakıştı yakışmadı onun hesabını yapmıyorum. Onun da yorumunu tamamen sizlere bırakıyorum. Ama gerçekten bu yılın magazin olaylarından biri olmaya aday bu Markus'un olayı. Efendim güldüren adam Turgay Yıldız, hani şu sosyal medyada sürekli parodilerini izlediğimiz tiyatrocu Turgay Yıldız bir kalp krizi geçirdi. Şu anda Siyami Ersek Hastanesi'nde yoğun bakımda tutuluyor. Sağlık durumunun iyi olduğu söyleniyor. Haberimizde daha detaylarını tabii okuyabilirsiniz. Efendim Elçin Sangu, oyuncu Elçin Sangu biliyorsunuz Başay Okay menajerliğin bir sanatçısıydı. Araları bozuldu, bozulur, olur. Ayrıldılar. Ama tabii olay mahkemelik oldu. Mahkeme öyle bir karar verdi ki rekor bir tazminat ödemeye mahkum etti Elçin Sangu'yu. Ne kadar mı?
Bayağı yüksek, haberimizde tam rakamını görebilirsiniz. Efendim Doğuş doğum günü hediyesi olarak bir şarkı çıkarttı. Bu şarkı önümüzdeki günlerden itibaren piyasada olacak. Küçük İbo uzun yıllar sesi soluğu çıkmamıştı. Uzun yıllar sessiz kalmıştı. O da Olmayınca diye bir şarkı yaptı. Klibini ve haberini sitemizde okuyabilirsiniz. Bu arada yeni bir şarkıcı. Daha doğrusu çevirdiği sinema filmlerinde hep şarkıcı rolü oynamıştı ama bu sefer ciddi ciddi şarkıcı oldu. Seda Bakan, Emir Ersoy'un yaptığı yeni projede bir şarkı söyledi. Gayet de güzel söylemiş. Hem klibini izleyebilirsiniz sitemizde hem de haberini okuyabilirsiniz. Murat Boz ile Tuba Büyüküstün yeni bir projede bir araya geldiler. Dijital kanallardan birine çekilecek bu proje. Bakalım şimdi onların sıra onların aşk hikayelerinde. Çünkü ikisi de bekar, ikisi de genç. Mutlaka <laughs> bunların bir aşk hikayeleri çıkacaktır diye düşünüyorum tecrübelerime göre. Efendim Halil Sezai'nin Instagram hesabı çalınmış. Çalınır ama ilginç olan haber olan şu. Halil Sezai hırsızlara övgü yağdırmış. Hesabını çalan hırsızlara övgü yağdırmış. Vay be nasıl çaldınız, helal olsun size <laughs> falan gibilerinden laflar söylemiş. İşte bildiğimiz Halil Sezai haberimizde okuyabilirsiniz. Bu arada Kerem Bürsin ile Hande Erçel'in başrolünü oynadıkları Sen Çal Kapımı dizisi final yapıyor. Final kararı alındı. Diziye ara verilmişti, tekrar başladı. Fakat bunların hiçbiri diziyi kurtarmaya yetmedi ki Fox TV dizi hakkında böyle bir karar aldı. Hekimoğlu bir yabancı dizinin biliyorsunuz Türkiye versiyonuydu. Doktor House diye bir dizinin. Fakat Hekimoğlu dizisinin bu versiyonu çok beğenilmiş olacak ki birçok ülkeyle anlaşma yapıldı. Şimdi bu yabancı ülkeler Hekimoğlu'nu izleyecekler. Ne diyelim? Dizi sektörü gerçekten dışa açılmayı çok iyi beceriyor. Helal olsun yapımcılarına. Efendim Şeyma Subaşı plajda görüntülendi. Ne sevgili vardı yanında, ne yüzük vardı, ne evlilik vardı, ne bebek var. Hiçbir şey yok ve yokların kraliçesi olarak dün plajda boy gösterdi. Demet Şener artık bir manken için ilerlemiş yaşına rağmen inanılmaz bir fizik sergiliyor. Bunu da şezlongda yatarak bikinisiyle poz vererek kanıtladı bize. Haberimizi de okuyabilirsiniz. Efendim dediğim gibi sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum.
Yarın görüşünceye kadar hepinize mutlu ve sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.
Next level. Next level. Next level. Next level. Level, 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 level. Next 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 level.